Netflix'in Skull Island dizisini hatırlıyorsunuz değil mi? Hepimiz ikinci sezonu bekledik ama gelmedi ve artık gelecek gibi de durmuyor. Çünkü Legendary hikayeyi başka bir şekilde devam ettirmeye başladı. 4 sayılık bir çizgi romanla. Return to Skull Island isimli bu serinin ilk bölümünü 9 Temmuz 2025'te yayınladı. Önce seriyi bir hatırlayalım, sonra çizgi romana bağlayalım. 1990'larda bir grup kaşif okyanusta gizemli varlıkları araştırırken suda sürüklenen esrarengiz bir kız bulur. Ama kısa süre sonra gemiye dizinin sürprizi olan dev bir kraken saldırır ve mürettebatın çoğu ölür. Hayatta kalanlar kendilerini Skull Island'da bulur. Burası devasa canavarların ve ölümcül yaratıkların hüküm sürdüğü bir cehennemdir. Grup burada hem hayatta kalmaya çalışır hem de adanın sırlarını keşfeder. En büyük gizemse tabii ki Kong'dur. Adanın hükümdarı ve denge unsuru. Ama özgürlüğün önünde duran dev deniz canavarı Kraken'dir. Onun varlığı adadan çıkışı engeller. Charlie ve Annie Kong'u Kraken'le savaşa sürükleyecek bir plan yapar ve bunu başarırlar. Ama sonuç istedikleri gibi olmaz. Charlie yerliler tarafından ele geçirilir. Annie ve Kong ise sular altında kalır. Annie ağır yaralıdır ve 2 hafta sonra bir hastanede gözünü açar. İşte Return to Skull Island çizgi romanı tam da bu boşluğu dolduruyor. İlk sayı Charlie'nin tuzağa düşmesinden Annie'nin uyanışına kadar geçen o kayıp 2 haftayı anlatıyor. Peki bu süreçte neler yaşanıyor? Gelin ilk bölüme birlikte bakalım.
You'll suffer for what you did to Kong. Who?
Tuzaktaki Charlie maskeli yerliler tarafından esir alınır. Onu kabilelerinin lideri kızıl saçlı bir kadın olan Kaya'nın huzuruna götürürler. Kaya, Kong'u Kraken'le dövüştürme planının adanın dengesini bozduğunu, Kong'un da ağır zehirlendiğini söyler. Charlie ise pişman olmadığını, bunu sadece babası Cap'i ve arkadaşlarını kurtarmak için yaptığını açıklar. Kaya onu bir platforma bağlatıp 3 gün boyunca bir çukurun üzerinde asılı kalmaya mahkum eder. Ada Charlie'nin kaderini belirleyecektir. Çukurun Cap'in varlığına inandığı Hollow Earth'a açılan bir giriş olabileceğini fark eden Charlie aşağıdan gelen uğursuz kükremeleri duyar. Devam eden sahnede Titan Savaşı'nın ertesi günü gösterilir. Irene yaralı Annie için helikopter çağırır. Mike da sedyeye taşınır. Annie Charlie'nin bulunması için yalvarır. Dogsa helikopterin peşinden denize atlar. Oğlunu bulmak için Cap adada kalır. Kraken'in kopmuş kafasının yanından geçerken Irene, Skull Island'ın Cap'in hayatı boyunca aradığı yer olduğunu söyler. Charlie anılarına dalar.
Annie ile beraber Kong'u kıyıya çekebilmek için onun değerli kolyesini çalmış ve Kraken'e doğru sürüklemişlerdir. O sırada dev bir arı ortaya çıkar. Ancak biri tarafından vurulur. Onu vuran Charlie'nin babası Cap'tir. Çocuğu kurtarır ama hemen ardından Kaya'nın adamları hem Cap'i hem de Charlie'yi yakalar. Bu esnada Cap, Kong'un hala yaşadığını ancak ağır yaralı olduğunu öğrenir. Tam o sırada bir deprem olur. Kaya'nın kabilesi bunun sorumlusunun Charlie olduğunu iddia eder. Ama aslında sebep Hollow Earth'ten gelen yaratıklardır. Kaya bu yaratıkların Kong'un zehirlendiğini fark ettiğini ve adayı tehdit etmeye başladıklarını açıklar. Cap yardım teklif eder. Kaya savaşçı Ethana'ya onları serbest bırakıp Kong'un yanına götürmesini emreder. Böylece Charlie ve Cap Kong'un saklandığı şelalenin ardındaki mağaraya götürülür. Burada adalılar yaralı Kong'u iyileştirmeye çalışmaktadır. Kaya eğer Kong ölürse yerine Kraken'den bile çok daha korkunç bir şey gelecek diyerek durumun ciddiyetini ortaya koyar. Bu sırada Kaya'nın bindiği Hawk Monster adanın üzerinden uçarken gizemli, kaynayan bir çukurun yanına iner. Aniden dev bir el çukurdan fırlayıp kuşu aşağı çeker. Ve bölüm Annie'nin hastanede uyanıp kendisini yeniden medeniyetin ortasında bulmasıyla son bulur. Aslında diziyi sevmiştim. Devam etmeyecek gibi görünmesi de beni pek mutlu etmedi. Yine de hikayenin yarım kalması yerine çizgi romanlarla sunulması bence güzel bir gelişme. Çizimlerin seriden birebir aktarılması hoşuma gitti. Ama özellikle canavarların bu kadar keskin çizilmesini animasyon dizisinde de burada da pek sevemedim. Monsterverse dünyasından biraz koparıyor gibi geliyor. Mesela Hollow Earth'te gördüğümüz canlılar çok daha farklıydı. Buradakiler biraz daha uzaylı havasında duruyor. Neyse, eleştiriye fazla kaptırmayayım. Devam bölümünü de merakla bekliyorum. Bu ay ikinci sayısı çıktı ama henüz bulamadım. Araştırıyorum.